Ana trafo merkezi koruma için akıllı geçiş. SIPROTEC 5 proses veriyolu ile bu oldukça kolaydır. İlk durum, transformatör beslemeli ve birkaç besleyicili küçük bir trafo merkezidir. Geleneksel olarak çözülürse, bu yapılandırma için 6 adede kadar ayrı koruma cihazına ihtiyacınız olacaktır. Öte yandan, SIPROTEC 5 ile, tüm tesis bölümleri için genişletme modüllerine sahip bir temel cihaz yeterlidir. Bu SIPROTEC 5 çok fonksiyonlu cihaz, otomasyon görevlerinin yanı sıra tüm koruma, işletim ve izleme görevlerini yerine getirir. Zaman alan paralel kablolamadan tasarruf etmek istiyorsanız, SIPROTEC 6, M, U85 Merging Unitleri ile dağıtılmış ölçülen değer alımını tercih edin. Transformatörlerin konumuna bağlı olarak bunları esnek bir şekilde konumlandırabilir ve bağlayabilirsiniz. SIPROTEC 5 Merging Unitleri, transformatörlerin analog değerlerini doğrudan proseste dijitalleştirir. Ve daha sonra bunları proses veri yolu üzerinden, IEC 61869 Part 9 ve IEC 61850 Part 9-2 ile uyumlu SIPROTEC 5 çok işlevli cihaza gönderin. Önemli ölçüde basitleştirilmiş kablolamaya ek olarak, birçok başka avantaj elde edersiniz. Fayda 1. Dijital bilgiler, örneğin kesici göstergeleri ve kesici komutları, GUS kullanılarak SIPROTEC 5 Merging Unitleri ile proses veri yolu üzerinden de aktarılabilir. Avantaj 2. Bir tesis genişlemesi durumunda, proses veri yolunu istediğiniz zaman ek SIPROTEC 5 Merging Unitleri ile destekleyebilirsiniz. Avantaj 3. Dixie 5 ve IEC 61850 sistem konfigüratörü ile mühendislik ve izlemeyi doğrudan proses veri yolu üzerinden yaparsınız. Avantaj 4. Ana koruma mevcut değilse, SIPROTEC 5 Merging Unitleri entegre fonksiyonlar yedekleme koruma görevlerini yerine getirir. Tüm bunlar ana trafo merkezi koruması için SIPROTEC 5 akıllı geçiştir. SIPROTEC 5. Geleceğe entegre.